Arkadaşlar, Binance Telegram bot çıkarttı arkadaşlar. Hemen kayıt olmak istiyorsanız yorumlar kısmına linki bırakıyorum. Oradan üye olabilirsiniz. Arkadaşlar, hemen buradan start başlayıp Binance Moonbix Telegram botuna giriyoruz. Arkadaşlar, bizi güzel bir sayfa karşılıyor. Biraz bekletiyor yalnız, herhalde yeni olduğu için. Evet. Hemen oyun oynamaya buradan başlayabilir. Puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Görevler kısmında da görevlerine getirerek puan kazanabilirsiniz. Arkadaşlar kısmında da arkadaşlar referans puanı olarak arkadaşlar yüzde on kazanabiliyorsunuz referans puanlarının karşılığı olarak. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha yeni bir bot. Buradan oyun oynayarak puan kazanabiliyorsunuz. Şimdi oyun tıkladım. Yalnız oyunu tıkladıktan sonra arkadaşlar biraz bekletiyor. Evet, şöyle bir oyun oyunu var arkadaşlar. Hemen size gösterirken oynayayım. Bunu hemen arkadaşlar denk getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. O puanlar toplamanız için. Üzerine tıkladığınız anda gönderiyor arkadaşlar şeyi, kepçeyi. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde puanları toplayabiliyorsunuz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir bot. Hemen üye olup puanlar toplamaya başlayabilirsiniz. Airdrop verirse de güzel bir airdrop vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere, iyi günler.